Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle fesleğenlerimi ekeceğim arkadaşlar. Komşudan şöyle 4 kök fesleğen aldım ve onları şimdi nasıl ektiğimi sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Hemen şimdi saksımızı dolduralım. Bismillah. Bu gübre karıştırıp buraya hayvan gübresiyle beraber toprağımı hazırladım ve onun karışımını şu anda şeye dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz fesleğen ekip camın önüne koyduğunuz zaman sivrisinek ona gelmiyor. Şimdi böyle gübreli toprakla ekeceğiz arkadaşlar. Komşularınızdan varsa alıp siz de ekebilirsiniz. Burada komşularım birbirimizden alıp veriyoruz arkadaşlar. Bunları arkadaş verdi bana sağ olsun. Bak bunlar kübre. Bunları kenarlarına koyuyorum böyle. Şimdi fesleğeni buraya koyup kenarlarını hemen toprakla dolduracağım arkadaşlar. Şöyle bismillah. Bu kadarcık. Bu küçük saksılara birer tane ekeceğiz arkadaşlar. Kökünü bastırmamız lazım. Şimdi etrafını yine doldurayım. Fesleğen pratik ekme yolları çok kolay arkadaşlar. Hemen bir tanesini ektik. Bunlar sonra eriyecek. Ve bunun suyu zaten azalacak arkadaşlar. Su döktük mü? Biliyorsunuz saksılarda biraz boş alan bırakmalıyız arkadaşlar. Bu gübreli olan gene atalım. Evet. Bak bir tane de soğulcan çıktı ondan, onu atalım toprakta. Yağdı ya toprağın üstüne arkadaşlar, yağınca birazcık soğulcan gözüktü. Hafif hafif kenarlarından suyunu verelim arkadaşlar, can suyunu. Ve bunları hemen güneşe koymayacağız arkadaşlar. Fesleğenleri ektiğimiz zaman onları bir gölgeye koyacağız. Şöyle tutana kadar gölgeye koyup tekrar yine eke dolduralım. Toprak çok güzel arkadaşlar. Toprak ve gübre. Bu çiçeklerin toprakları çok önemli arkadaşlar. Ben burayı doldurdum bir sürü. Buradan aynı şekilde Feslanlarıma. Şimdi sardunyalarım var. Onları ekeceğim. Onları yarın saksı değişimi yapacağız arkadaşlar. Bugün fesleğenlerimizi ekelim. Tamam. Açalım ortasını. Yine koyalım. Hafifçe. Şimdi kenarlarını doldurup hiç çiçeklerinize küpreli toprak koymadınız mı hiç düzelmiyorlar arkadaşlar. Bu küpre kenarda kalsın. Ben şimdi köyde olduğum için ben satın küpre hiçbir zaman almıyorum arkadaşlar. Genellikle doğal küpremi zaten biliyorsunuz meyve kabuklarından yapıyorum arkadaşlar. Bunu da gene hayvan gübresi ve doğal toprak, yani katkısız, tarlalara çoğu atılan topraklarda şey oluyor arkadaşlar. Zehir. Çünkü bu tamamen katkısız bir toprak. Onun gene de dökelim. Aha, oldu. İki tanesini bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde yine dolduralım. Bu bütün yazın yetiyor bize arkadaşlar bu. Kurumuyor çabuk. Şimdi onları gölgede tutacağım. Tutunduktan sonra güneşe bırakacağım onları arkadaşlar. İlk baştan güneşe koyduğum zaman hemen tutmuyor. Ve ektikten sonra biraz gölgede hemencecik saksısına yerleşene kadar onu da tutacağız arkadaşlar. Bak bunlar küpre çok güzel. Yerini açalım. Hafifçe köküne elimizden sıkıştırıyoruz. Bu kadar. Kenarlarını dolduralım. Fesleğen ekmenin kolay yolları arkadaşlar. Zaten birçoğumuz hemen alıp ekiyoruz. Arkadaşlar varsaydı komşularınızda yani hemen alın ekin arkadaşlar. Satın almanıza gerek yok. Ben bunun bu sene tohumlarını alacağım ve kendim ekeceğim onları. Evet. Şöyle yapalım. Dur. Birazcık. Heh. Tamam. Çiçeklerin köklerini de çok fazla sıkıştırmayacağız arkadaşlar. Çok fazla sıkıştırdığımız zaman da çiçeklerin dipleri sert oluyor ve hemen çabuk kök salmıyorlar arkadaşlar. Ekerken çiçeklerin köklerini yumuşak bırakın.
Bu şekil yaptık bunu da. Kenarlarını sileriz. Bakın ne kadar hemen toprak yumuşadı arkadaşlar, gördünüz mü? Evet. Bir tanemiz kaldı. Onu da ekelim. Evet. Bugün sardunyalarımı bıraktım ve bugün fesleğenlerimi ektim arkadaşlar. Yani fesleğenlerimi fideledim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyeyim arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fesleğen ekmenin pratik yolları çok kolay ve hemen toprağa karıştır, doldur, dibine ek. Hadi hoşçakalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.